Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Clash of Clans oynuyoruz. Bugün videomuzun konusu şu anda ekranda gördüğünüz gibi full ejder saldırısı yapacağız arkadaşlar. Bayağıdır tek tabanca serisi adı altında bir video çekmiyordum. En son maden çekmiştik ama o max seviyeydi. Yani kendi hesaplarımdan çekmiyordum bayağıdır. Ejder yapayım dedim. Ana hesabımda yapmamamın sebebi de ne bileyim, ben bu hesapla da bayağıdır oynamıyoruz. İstiyordunuz yorumlarda işte köy master hesabından sağlar yap vesaire. Bununla çekeyim dedim açıkçası, çok da önemli değil. Onun dışında da gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 tane de bu ne büyü, Noel Baba sürprizi miydi bir şeydi. Ben normalde bu videoyu bayağı bir öncesinde çekecektim. Ama işte fırsat olmadı türlü, gördüğünüz gibi o büyüler duruyor hala. Böyle bir şey gıcır diyor bu arada. Yapma bu tür şeyler. Neyse. Dediğim gibi 10 tane ejderimizi kullanacak arkadaşlar. Arkadan da bastım çıkıyor. Ben yine hızlandırma basacağım tabii ki. Onun dışında mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Güzel beğeni bekliyorum açacağız sizden. Şimdi dilerseniz hiç uzatmadan gelelim. Şu büyüler vesaire hazırmış. Tamam, bas. Bas bakalım, bas. Büyüleri daha hiç kullanmadım ha bu büyüleri arkadaşlar. Ana hesabımda da kullanmamıştım o zaman. İlk defa deneyeceğim. Sadece gördüğüm kadarıyla bırakıyorsunuz. Bıraktığınız noktaya yukarıdan böyle bomba tarzı bir şeyler bırakıyor. Ha, öyle anladığım kadarıyla. Deneriz zaten şimdi. Siz biliyorsunuz kesin de ben bilmiyorum. Cahilım bu konuda şu anda. Bu ne? Buna saldırılabilir mi? Abi şimdi büyülere güvenemiyorum. Ejderlerle saldıracağım da büyülere güvenemiyorum ki. Emle öfke falan olsa o şu köy tam bizlik. De ganimet yok abi. Güzel bir ganimet bulalım ya. Güzel bir ganimet. Öyle bir köy. Kara iksir de fena değilmiş. Nasıl yapsak ki? Geç. Nasıl yapsak ki geç. Çok güzel ya. Devam et. Son iki köye bakalım dedim bana. Şu köye sallama arkadaşlar. Güzel ganimet var. Köy binası 7 ancak 3 tane hafızası var. Zaten aynı hesaba geliyor. Hızlı konuşmaya başladım. Farkındayım. Bir önce şurada saldırı götürün. Sonunda ben de anlamadım. Şimdi abi şöyle bırakmak istiyorum. Şunları deneyeceğim. Mesela şuraya bırakınca ne oluyor? Aa, alttan gelmiş. Bu mudur abi? Ha, bu mudur Supercell? Yani senin yaptığın büyü bu mudur? Ya bir git Allah'ını seversin ya. Etkisiz eleman ya. Allah'ın saçması. Tövbe tövbe. Abi hiçbir halta yaramıyor neredeyse ya. Zerre bir şey vurmadı ha.
Devam et. Rahatça 3 yıldız alacağız bu köyden. Zaten bu çok önemli değil arkadaşlar. Ya ejder saldırısı açıkçası üst kupalarda işte kupa kasanlar için ne durumda bilemiyorum ama şu anda pek popüler değil ya. Ne bileyim. Bir ara etkinlik falan yaptılar. Normalde o zaman çekecektim de. Pek girmiyorum arkadaşlar. Clash of Clans'a ne yazık ki ben de. Etkinlikler de açıkçası şöyle yorumlamak istiyorum açıkçası arkadaşlar. Size soruyorsunuz çünkü. Ya etkinlikler çok iç açıcı değil arkadaşlar. Yani Clash Royale'e gelen etkinliklerle Clash of Clans'a gelen etkinlikler arasında dağlar kadar fark var. Sen ejderin maliyetini düşürtüp ne bileyim işte süresini düşürtüp de bir şey beklemen açıkçası bu oyunu ilerletmez. Ejder kullanan adam zaten kullanır. Kullanmayacak adam zaten kullanmaz. Dedim ki ben girip hiç tenezzül bile etmedim yani düşük maliyetiyle falan. Tabii ki sevenler sevinenler vardır ama Supercell'den beklentim daha güzel etkinlikler. Atlama büyüsü etkinliği diyor. Ne yapacaksın? Atlama büyüsünün şeyini mi düşürteceksin? İksirini mi düşürteceksin? Düşürsen ne olacak ki yani? Atlama büyüsünü sen iksirini 3'e düşürsen ne olur? 5'e düşürsen ne olur yani? Kullanan adam zaten kullanıyor. Ben full atlama büyüsü mü atacağım mesela? Yani biraz düşününce saçma etkinlikler olduğunu anlarsın zaten arkadaşlar. Atlama büyüsü etkinliği diye bir şey olmaz abi. Ne yapacaksın? Atlama büyüsü 3 kat mı atlatacak? Ne yapacak mesela yani? Belki öyle bir şeydir bilemiyorum ama bana pek iç açıcı gelmiyor bunlar. Umarım güzel olur. Umarım Clash of Clans'a biraz daha güzel güncellemeler, mantıklı şeyler yapar da biz de zevk alırız yani. Şöyle şu kral da hemen hızlıca hızlandırayım. Ordum hazır zaten. İki köye bakacağım, sonra tek başıma harcayacağım. Size bekletmek istemiyorum. Şu ganimet güzel aslında ya. Bir de kötü bir köy. Oo, buna saldırılabilir aslında ya. Üçüncü hava savunması da dışarıdaymış. Şu köye saldırabiliriz arkadaşlar. Şey yapacağım. Kralımla şu hava savunmasını almaya çalışacağım açıkçası. Haydi. Ölün. Kralın yeteneğini bastım. Şu hava savunmasını hemen hızlıca alalım. Güzel. Onun dışında da 2 deprem, 2 yıldırım, bir depremle de şu hava savunmasını indirmeye çalıştım ve indirdim. Şimdi aşağıdan saldırımıza başlayabiliriz. Köşede bucakta bir şey yokmuş. Ya şey yap mesela bu. Ya mesela oyuna çekmek için arkadaşlar o kadar şey var ki Clash of Clans'a. Mesela benim aklıma gelen örnek vereceğim. Bir yandan sohbet edelim. Yani ne yap biliyor musun? Mesela bu hani güncellemelerden sonra eskiler özellikle çok iyi bilir bunu.
Güncellemelerden sonra bir altın saat dediğimiz bir dönem vardı Clash of Clans'ta arkadaşlar. Nedir bu altın saat? Güncellemeden yaklaşık bir saat boyunca, güncellemeden sonra bir saat boyunca aradığınız, atıyorum bastığınız her köy, ya ilerletmeye basıyorsunuz ya. Her köy neredeyse ölü köy, ganimetti yani. İnsanlar güncellemelerden sonra beklerdi ki o saati kullanayım, güzel bir şekilde depolama fullleyeyim. Şimdi bakıyorsunuz yok, o güncelleme yapıyor. Güncellemeden sonra o altın saat de yok. Ben hiç denk gelemedim açıkçası. Birkaç kez denedim. Gelemedim, sizler geldiniz mi bilmiyorum. Bunu da kaldırmış gibi bir şey. Ne yap biliyor musun mesela? De ki şöyle bir etkinliğim var benim. Bilmiyorum şu tarihin şuyunda ben full şey yapacağım. Bu ölü köyleri açığa çıkartacağım. O gün boyunca ölü köyleri size salacağım. Ganimetinizi fullleyin mesela. Bak taş kullanımını arttırırsın. Aktifliği arttırırsın. Oyun olan zevki arttırırsın. Bak mesela arkadaşlar ne kadar fikir var. Sormuyor abi Supercell bunlar işte bize. Yani arkadaşlar bilmiyorum görüşlerim sizin için nasıl, değerli mi değil mi veya şu anda başınızı şişirtiyor muyum bilmiyorum ama bir yandan da dertleşmek istiyorum açıkçası. Bu şekilde yani Supercell'in böyle yok mu atlama büyüsü etkinliğiymiş, yok bilmem şuymuş buymuş değildi. Daha çok ne bileyim ya insanların ilgisini çekecek şeyler yapsın ya. Clash Royale'e yaptıkları gibi şeyler yapsın mesela. Asker getirsin Clash of Clans'a. Buz büyüsünü getiriyor, 3 gün sonra geri götürüyor. Abi asker getir ya. Ne var yani? Bu kadar az askerle olacak iş değil ki abi. Yani biraz daha yeni asker getirsen sana ne zarar olur? Bence hiçbir zarar olmaz. Tam tersine ilgi artar arkadaşlar. Mesela Clash Royale'e bakıyorsunuz sürekli asker geliyor değil mi? Sürekli asker geliyor. Bu şekilde ilgi artıyor o askere veya adam sandık açıyor. İlgisi oluyor çünkü. Yani Clash of Clans'ta böyle bir şey yok. Kaç aydır asker getirmiyorsun mesela. Büyü getirmiyorsun. Büyü getir abi. Yeni bir büyü getir. Ya saçma iskelet büyüsünü kim kullanıyor? Allah'ını severseniz iskelet büyüsünü kim kullanıyor ya? Böyle arkadaşlar yani demem o ki biraz da ilgi çekici şeyler bekliyorum. Böyle de bir dertleşmiş oldum açıkçası sizlerle birlikte. Umarım başınızı şişirmemişimdir arkadaşlar. Bana katılıyor musunuz? Yorumlarda yazarsınız zaten. Şimdi ben ordumu bekleyeyim. Ordum çıksın. Geliyorum. Evet arkadaşlar ordum hazır oldu. Hemen aramaya devam edelim bakalım. Bir iki köyü birlikte. Güzel karakterim varmış Hacıt. Bir yandan bu hesapta kral da yükseltmek istiyorum. O yüzden şu kara iksire dalabiliriz arkadaşlar. 1100 kara iksir fena bir kara iksir değil. Şöyle yıkılsın dayı. Havanı yıkamadık mı lan? Yalnız kardeş düzenin çok hatalı bir düzen. Düzelt onu bak. Püf. Adam uyarıyormuş bana videoda. Kardeş düzeni düzelt. Adam ol. Böyle öfkeyi basalım abi şuraya. Hızlıca şu iki hava savunmasını yan yana koymuş zaten. Onlar bir halalım, halalım. Onlar benim halalım.
Siz benim halalımsınız. İğrenç iğrenç espriler yapmak. Ya niye bıkmıyorum abi? Niye, niye, niye? Ay kendimle yüzleştim şu an. Arkadan da kralı yolladım. Hep şunu bir çıkart abi, odaklanamıyorum. Kendimi duyamıyorum ya. Kulak içi şey arkadaşlar bunun. Şöyle şeyli ya bu. Gözükmüyor. Yani hep bunu özenmişimdir biliyor musunuz? Makyaj kanalları falan yapıyor ya. Makyaj kanalı izlemiyorum. Mevzu geçtiği için. Şöyle yapıyorlar. Gösteriyorlar yani. Onun gibi. Çok güzel. Yani işte kulağa takınca dış sesleri kapatıyor bu. Sıkıntı o yüzden. Kendime odaklanamıyorum ya. Bu da böyle bir anımdır yani. Bu arada arkadaşlar soruyorsun işte Clash of Clans videolar kısa geliyor. Niye kısa? Niye uzun değil? Daha uzun olsa falan filan. Aslında uzun. Benim için uzun. Ama işte kesip biçince sizin için <laughs> kısa duruma geliyor. Pek sohbet etmiyorum fark ettiyseniz. Sıkılmamanız için. Böyle sohbet ettiğim zaman uzun olabilir. Ama bu sefer de sıkılabilirsiniz. Ayrıca kısa olmalarına rağmen bile izleme süresi düşük oluyor arkadaşlar. Ben görebiliyorum bunu. Atıyorum 15, 12, 13 dakikalık video attığım zaman izleme süresine bakıyorum 3,5-4 dakika falan edebiliyor bazen. Genel izleme süresi. Bundan dolayı çok uzun tutmak da mantıksız geliyor bana. 20 dakika yapsam bu sefer daha kötü duruma gelecek. Bilmiyorum düşünceniz nelerdir, yine yorumlarda yazarsınız zaten. Bir iki saldırı da yapacağım bugün sizler için. Moralim güzel çok şükür. Bir iki saldırı yapalım. Toplamda 5-6 saldırıya çıkartmış oluruz bugün arkadaşlar. Full ejder saldırılarında ordum çıksın. Geliyorum. Evet arkadaşlar, ordum hazır oldu, hemen devam edelim aramaya. İşte bundan bahsediyorum Supercell. Bana bunlarla gel ya. Allah'ını seversen ya. Arkadaşlar tabii ki saldıracağım bu köye. Ganimet yani. Ganimet yani. Şöyle 1-2 1-2 diye alalım. Basit bir ganimet avı oldu bu açıkçası. Bu kadar <laughs> çabuk olacağını beklemiyordum. Saat de şu anda 11.30 arkadaşlar, soracak olan arkadaşlar için. Ha köyümden 8'ler bu kupalarda inanın bilmiyorum arkadaşlar. Uzun zaman sonra ilk defa savaş yapıyorum bu hesabımda. Bundan dolayı yani şans eseri de olabilir. Garanti bir şey söyleyemiyorum burada ganimet var diye. Ama deneyebilirsiniz yani, gördüğünüz çıktı. Cin cin çıktı, cin çıktı. Büyüleri hiç harcamadık bile. Bu güzel bir şey. Klan KM'de hız büyüsü gelmiş. Ahmet atmış olabilir veya klandan başka bir arkadaş. Teşekkür ediyorum. %100 alırız aslında da büyü kullanmak istemiyorum arkadaşlar ya. Vallahi. Böyle alabileceksek alalım.
Bir kere de üfle. Üfle bir kere daha. Lan şu şey hava sanmasını üfleyin lan. Şşt, hava sanmasını üfleyin. Hey. Heh. Tamam. Bekleyebilir şimdi %100 için. Hemen alırlar zaten. Şöyle kralımın da payı olsun en azından bu saldırıda. Sırf onun için yolladım yani. Güzel. Şimdi 331 bine 318. Bakalım yükseltme kalmış mıydı burada? Sanırım burada hiç yükseltme kalmamıştı arkadaşlar bu hesabımda. Hatta kral yükselteceğim diyorum da kralın yükseltmesi yok ki abi. Ben başka hesaba gitti kafam ya. Ah ah. Ne yükseltmesi var? 30 bine şey var. Dal kavuk. Altın veya iksirle de herhangi bir yükseltme yok arkadaşlar bu köyde. Değil mi? Aynen, her şeyi full abi. Eksik kalan bir şey yok ki yükseltelim. Neyse olsun artık. Bitmedi mi bu? Taşla abi bunu. Bu hesapta da ne kadar taş var? 4105 taş var. Hiç para yatırmadım bu hesabıma arkadaşlar. Diğerine de yatırmadım gerçi de. Tamamen oyun içi kazandığım başarılardan vesaire bu. Son saldırı yapacağım arkadaşlar. Başka yapamayacağım maalesef. Çünkü saat geç oldu dediğim gibi. Bunu da yarına yetiştirmem lazım. Bana göre yarına, size göre bugüne. Eğer bir aksilik çıkmaz ise. Son iki köy. Bakalım. Uzun oldu sanırım bu video biraz daha. Yani diğer videolara nazaran. Bakalım ne kadar izleyeceksiniz. Buraya kadar izleyenlere geçen bir videomda ne vermiştim? Lamborghini vermiştim değil mi? Alanlar zaten yazdı bana sağ ol diye. Bu videomda buraya kadar izleyen herkese benden 3 milyon altın verdim gitti, daha ne vereyim yani 3 milyon altın. Bu devirde kim kime 3 milyon altın veriyor? Altın olmuş çeyreği 150 160 lira falan civarı bir şey. Yani değil mi? Daha ben ne vereyim buraya kadar izleyenlere? Biraz daha hak verin. Bu saçma konuşmayı bitirmek istiyorum, yeter. Şunu yıldırımlayacağım abi. Depremleyeceğim hatta. Nerede kaldı ganimet? Bir tek burada mı kaldı şimdi? İlla buraya kral mı atayım yani? Bu mudur Supercell? Bu mudur? Bu mudur? %100 alırlar mı? Büyülerimi kullanacağım arkadaşlar şurada. Şurada da bir tane büyü kullanalım. Bir de boşa gitti lan o büyü. Devlerde klan kalemdeki devlerde yolladım. Hiç gereği yoktu belki ama yolladım. Banana. Yolladım işte. Güzel. Bir de %100 biraz sıkıntı ya. Aynen. Alamazlar. Alamaz ki. Alamaz ki. Alamaz ki. Yakabilen harbiden alamayacak arkadaşlar. Öyle gözüküyor şu an.
Boş ver abi, %100 alıp ne yapacağım? Ganimetini almışım zaten. Bendeki de manyaklık yani. Sanırım başka bir şey kalmadı arkadaşlar. Şöyle şunu da toplayalım. Ne gereği varsa onu da bilmiyorum. Böyleydi valla. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Sırada ne yapmamı isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz fikirlerinizi açım açıkçası. Clash of Clans ile ilgili fikirler önemli benim için. Çünkü fikir kalmadı bende açıkçası. Ne yapsam ne yapsam diye bir şey gelmiyor aklıma. Sağ olsun Supercell'de herhangi bir güncelleme yapmadı. Ya şunu çıkar. Sağ olsun herhangi bir güncelleme yapmadığı için Supercell'de böylece kalıyoruz biz de ne yazık ki bir fikir gelmiyor. Çünkü her şey yapıldı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız abone de olabilirsiniz. Konuşamadım, abone dedim ama hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın.